Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed seyyidül murselin ve imamul muttaqin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili dostlar, Allah'ın Kerim olan isminin bir izharı olan Ramazan'a, 11 ayın sultanına kavuşmanın heyecanı içerisindeyiz. İlahi bir gündem olan ve ilahi bir fırsat olan bu günler Allah'ın kerimiyetinin bizlere en büyük izharıdır. Biz aciz kullara verilmiş en büyük ödüldür. Rabbimiz adeta ilahi bir ikram olarak alın bu günleri ve doya doya kullanın ki yarın benim rahmetime sahip olabilirsiniz. Ve bu günler ki Resul-i Ekrem'in deyimiyle başı mağfiret, ortası rahmet, sonu ise azaptan kurtuluşun vesilesidir. İnşallah bizler de bu günleri hakkı ile ihya ederiz. Bu günler ile diriliriz. Bu günlerin bizler için hayırlara vesile olabilecek imkanlarını zorlar. Rabbimizin huzuruna ak alınla, heybemizde takva elbisesini kuşanarak götürür, ona bazı amelleri teslim ederiz. Rabbim Ramazan'ı hoş edenlerden eylesin. Ramazan'ı hoşnut edenlerden eylesin. Ramazan'ın sahibi olan, Ekremul Ekremin olan Rabbu Rahimimizi hoşnut ederek onun bu ikramına nankörlük değil şükredenlerden eylesin inşallah. İşte bu sahabe iklimi programımız dostlar. Ramazan'ın sürekli bir ömre yayılması için bir vesile. İstiyoruz ki bir müminin hayatının tamamı Ramazan olsun. Ömrünün tamamı Ramazan olanın akıbeti cennet olur gerçeğinden hareket ederek akıbetimizi hayırlı bir sonuç ile neticelendirmek için sahabeye, ashab-ı kirama, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ellerinde yetişmiş olan o güzide insanların hayatlarına her geçen gün daha da fazla ihtiyaç duymaktayız. Çünkü onlar bizlerin dertlerinin dermanı. Çünkü onlar bizlerin önündeki en ideal model. Çünkü onlar bizlere sunulmuş, takdim edilmiş en güzel numuneler. Eğer bizler o günleri yeniden yaşatabilirsek, eğer bizler aramızdaki mesafelerin zaman ve mekan sınırlarına bakmadan o günleri bugünlere taşıyabilirsek, yeniden Ebu Bekir'in sadakatini, yeniden Ömer'in adaletini, yeniden Osman'ın hayasını, yeniden Ali'nin ilmini ve cesaretini ve Hatice'nin edebini, iffetini, fedakarlığını, vefasını ve samimiyetini diriltebilirsek, inanın ki birçok şey kendiliğinden değişecek. Bugün sorunlarımızın kaynağı nedir diye sorduğunuz zaman o ilk nesil gibi iman etmeyişimiz, o ilk nesil gibi imanın heyecanını yüreklerimizde hissetmeyiş olduğunu göreceksiniz. O halde gelin Ramazan'ı da bir fırsat bilerek yeniden silkelenelim ve diyelim ki Ya Rabbi, bizler Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'la aynı atmosferi paylaşmak gibi bir bahtiyarlığa eremedik. Bizler onunla aynı mekanı paylaşamadık ama biz onu görmeden onun mesajlarına iman ederek, onun getirmiş olduğu hakikatleri kabul ederek, aramızdaki mesafeleri umursamadan yepyeni bir sahabe iklimini diriltmek istiyoruz. Ve bu Ramazan'ı da bir vesile kılıyoruz. İnşallah bu mübarek topraklar buna yeniden bir vesile olacak ve buralardan ashab-ı kiram gibi, onlar gibi iman etmiş, onlar gibi imanın heyecanını, onlar gibi imanın coşkusunu yüreklerinde hissetmiş nesillerin yetişmesine sebebiyet verecek. Ve bu vesileyle dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ilk eşi olma bahtiyarlığına ermiş, 25 yıl onunla aynı yastığı paylaşmış Hazreti Hatice validemizin hayat defterini aralamaya çalışmıştık geçen dersimizde. Şöyle bir hatırlarsak, Hazreti Hatice Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan 15 yıl önce dünyaya teşrif etmişti. Adeta acele etmiş, kışta gelmişti. Gelip zemini hazırlamıştı. Alemlerin sultanına zemin olsun diye kendisi öncelerden dünyaya teşrif etmiş, bu alemi ona hazırlamıştı. Ve Allah Resulü'nden önce iki evlilik yapmıştı. O iki evliliğinden de 3 çocuğu olmuştu.
Ne yazık ki 37 yaşına geldiği zaman ikinci eşi Atik İbni Mahzumi'yi kaybetmiş, dul olarak kalmıştı. Ve 37 yaşında büyük bir servetin de sahibi olarak iffetsiz Mekke'de yaşamak zorunda kalmıştı. Ama onun da bilmediği bir şey vardı ki kader planında çizilmiş olan, aslında sultanlar sultanlara yakışırdı. Allah adeta ondan öncekilere diyordu ki çekilin, ancak Hatice'nin yastığına Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yakışır. Ve artık o kader planında çizilmiş olan o programın gerçekleşmesi için bekliyor. O günün gelmesi için sema ehli de büyük bir coşku ile Muhammed ile Hatice'nin birleşeceği günü özlüyordu. 37 yaşında dostlar, ama böyle olmasına rağmen her gün yine kapısı arşınlanıyor. Birileri onunla evlenmek için gelip kapısını çalıyorlardı. Her kapıyı çalana Hatice validemizin cevabı aynıydı. Hayır, evlenmeyeceğim. Artık o evlenme fikrini açılmamak üzere sandıklara kitlemişti. Ama o sandıkların anahtarlarını tutan bir zat vardı ki onu ne kendisi ne Hatice ne de Mekke'de başka biri biliyordu. Sadece semanın ehli biliyordu. Anahtarları açacak olan, kilitleri açacak anahtarları elinde tutacak olan bir tek zat vardı. O da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dı. Ebu Talib'in yetimi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Hatice 37 yaşında büyük bir servetin başında evine kapanıp durabilirdi. Ama bunu yapmadı. Çünkü seçilmiş insanlar toplumun içerisinde olmalıydı. Toplumun içerisinde insanlara örnek olmalıydı. Hatice de iffetsiz bir dünyada, bataklığın içerisinde bir gülün nasıl yetişeceğini o günün dünyasına da bugünün dünyasına da ispat ediyordu. Ticaretle uğraşıyor. Uluslararası o gün için çok zor olan dış ticarete el atıyor. Yemen'e ve Şam'a seferler düzenliyordu. Ve bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle tanışma bahtiyarlığına erdi. Önceleri Yemen'e birkaç kez küçük seferler düzenledi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin altında.
Her seferin sonunda aldığı rapor Hatice'yi biraz daha Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yakınlaştırıyordu. Ve o şuna kanaat getirdi. Eğer kervanlar güdülecekse onu güden Muhammed olmalıydı. Eğer yolda yürünecekse rehber Muhammed olmalıydı. Eğer gemiler yüzdürülecekse denizlerde kaptan Muhammed olmalıydı. Ve bir sefer düzenlemek için harekete geçti Hazreti Hatice. Çok büyük bir seferdi bu. Suriye'ye, Şam'a doğru yola çıkacaktı. Aklında aslında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vardı. Ama iffet abidesi böyle bir teklifi kendisinin götürmesi uygun olmazdı. O bir duyuru yaptı Mekke'nin sokaklarına. Falanca gün çıkacak olan kervana bir kervancı başı aranıyor. Amca Ebu Talip bu teklifi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a götürünce Efendimiz cevap bekleyen yüzlere tamam amca sen uygun gördünse ben varım deyip kervanın başına geçecekti. Ve artık o kervanla insanlar yepyeni bir mesajların manzumesine şahit olacaklardı. Bahsettiğimiz zaman dilimi nübüvvet öncesine ait bir zaman dilimidir. Ama gelin görün ki nübüvvet öncesinde dahi olsa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliği ve önderliği devam etmektedir. Ve şimdi göreceksiniz nasıl bir mesajlar bize ulaşıyor o yolculuktan. Suriye ehli nefesini tutmuş Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine kavuşmasının coşkusu içindedirler. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bundan yaklaşık 10 yıl önce amcası Ebu Talip ile birlikte yine o tarafa doğru bir sefere gitmişti. Busra denen bir mevkide gelmiş, konaklamış. Orada Rahip Bahira ile görüşmüş. Rahip Bahira Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beklenen peygamber olduğunu söyleyince uyarıları dikkate alan amca daha da ilerilere gitmeden geriye dönmek zorunda kalmıştı. Adeta dostlar, Suriye'nin toprakları Rahip Bahira'ya sitem ediyor. Neden bırakmadın Muhammed bize gelsin? Neden bırakmadın Muhammed'in o mübarek ayakları bizim üzerimize bassın diye o Rahip Bahira'ya sitemvari sözler söylüyorlardı. Ve o günden sonra adeta eller semada, Ya Rabbi ne olur onu bir kez daha bize gönder, bizi ona, onu da bize kavuştur diye dualar yükseldi.
Muhammed ile kavuşmayı isteyenlerin dualarını Allah boş çevirmezdi, geri çevirmezdi. Şam ehlinin de dualarını geri çevirmedi. Ve adeta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini duyan Şam ehli 33 yıl önce Medine'de Talal Bedru ile Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı karşılayan insanlar gibi defler elinde Talal Bedrularla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı karşılıyorlardı. Ve Allah Resulü insanlığa örnek olabilecek bir kervanın başında yola çıktı. Yola çıkarken Hatice Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı daha da yakından tanıyabilmek için bir önlem almıştı. En akıllı hizmetlisi Meysere'yi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına koymuştu. Sen adım adım onu izleyeceksin ve bana rapor edeceksin. Ben bu insanı daha da yakından tanımak istiyorum. Kervanlar yola çıktı. Meysere görevinin bilincinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı adım adım izlemeye başlamıştı. Çünkü onu tanımak istiyordu. Tanımanın üç yolu vardı. Ya birlikte yolculuk etmek, ya ticaret yapmak, ya da aynı mekanı paylaşmak. Gelin görün ki Hatice gönderdiği elçi Meysere'de bu üçünü de elde etmişti. O sefer 3 ay sürecekti. 3 ay boyunca Meysere adım adım Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gözleyecek. Onunla aynı mekanı paylaşacak. Onun ticaretine şahit olacak ve onunla yolculuk yaparak asıl kimliğini öğrenecekti. Sefer dostlar Arapçada aslında çıplaklık anlamına gelir. Çok ilginçtir. Bu mananın tanımakla da yakın bir bağı var. Çünkü insanın üzerindeki elbiselerden sıyrılması insanın asıl bedeninin ortaya çıkması demektir. İşte sefer yani yolculuk insanın asıl kimliğini bize öğretecek en büyük vesiledir. Belki bugün o gün gibi 3 ay sürecek meşakkatli yolculuklara sahip değiliz. Ama bugün insanı tanımak için elimizde çok büyük bir vesile var. Nedir o? Ticaret yapmak. İnsanın asıl kimliği ticarette ortaya çıkar.
Daha düne kadar övüp övüp göklere çıkardığımız nice insanlarla ufak bir ticaret yaptığımız zaman, satıp ya da aldığımız zaman veyahut borç para verdiğimiz zaman, yahu ben bu adamı yıllardır tanımamışım diye adamın gerçek kimliğini o zaman öğrenmiş gibi itirafta bulunuruz. Çünkü bazı şeyler vardır ki insanın asıl kimliği o günlerde ortaya çıkar. İşte ticaret de bunun en büyük vesilesidir. Ve o gün insanın asıl kimliğini öğrendiğiniz zaman şunu itiraf edersiniz. Keşke hiç şu adamı tanımasaydım. Ne olurdu da Allah falanca adamı benim önüme çıkarmasaydı da hiç onu tanımasaydım, onun hakkında elde ettiğim şu bilgilere vakıf olmasaydım. Peki dostlar, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ile 3 ay yolculuk etme şerefine nail olan bu saydığım insanlar seferin dönüşünde böyle mi söylediler, yoksa tanıdıkça hayran mı oldular? Alemlere rahmet olarak gönderilen o zat tanındıkça hayran olunan bir insandır. Her tanıyan şunu söylemek zorunda kalır. Hel min mezid, daha ziyadesi yok mu? Daha fazlası yok mu? Ben tanıdıkça ona olan hayranlığım daha da artıyor. Meysere dün tanımıyordu o yüreği. Hatice dün tanımıyordu o yüreği. Ama seferden sonra şu itirafı yapmak zorunda kaldılar. Vallahi bu insan değil, bir insan bu kadar mükemmel olamaz. Bu olsa olsa bir melektir. Hayır, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir beşerdir. Ama onun beşerliği taşlar içerisinde yakut ve mercanın taş olması gibidir. O beşerdir ama beşerlik insan içerisinde aynen yakut ve mercan gibi zirvelerde duran bir şahsiyettir. İşte Allah Resulü'nün bu seferi bize böyle bir mesajlar manzumesi kazandıracak dostlar. Gelin biz de takılalım Meysere'nin arkasından, adım adım izleyelim alemlere rahmet olarak gönderilen o elçiyi. İnanın onlarca tabloyu burada sizlerle paylaşmak isterdim. Ama 3 tabloyla sınırlayacağım. Çünkü bu 3 tablo Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bu sefer için alacağımız dersler konusunda bize yeterli mesajı vermektedir. Birinci tablo dostlar, Efendimiz aleyhissalatü vesselam Şam'ın pazarında mallarını satmaya başladı.
Öyle bir satış ahlakı vardı ki Allah Resulü'nün semahat üzerine kurulmuş bir ahlakın sahibiydi. Ne demek semahat? Kolaylık. Satan da memnun, alan da memnun. Onun yanına gelen ondan hiçbir zaman sıkıntı duymadan ticaretini yaparak nihayete erdiriyordu. Yahudi bir tüccar uzaktan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi seyretti. Ve Efendimizin ticarette ortaya koymuş olduğu o eşsiz ahlakına hayran oldu. Ben bu insanı daha da yakından tanımalıyım dedi. Vardı Allah Resulü'nün yanına. Sattığı mala talip oldu. Ben bu malı istiyorum dedi. Efendimiz fiyatını söyledi. Başladı pazarlık etmeye. Özellikle pazarlığı uzatarak Allah Resulü'nün hilmini yani müsamahasını ölçmek istiyordu. O uzattıkça Allah Resulü tebessüm ediyor. Hiçbir zorluğa kapı açmadan ona güzel güzel cevap veriyordu. Bir noktaya geldi ve şunu söyledi o Yahudi tüccar. Allah Resulü'nün Mekkeli olduğunu bildiği için tamam bu malı alacağım ama bir tek şartım var. Bana Mekke'nin kutsal olan putları Lat ile Uzza üzerine yemin edeceksin. Biraz önce tebessüm eden o çehre birden gadaplandı. O kızdığı zaman alnındaki şişen damarı şiştikçe şişti. Sesini yükselterek dedi ki vallahi ben hayatım boyunca onlara tapmadım. Tapmadığım bir şey üzerine benden yemin mi istiyorsun? Sevmediğim bir şey üzerine asla yemin etmem. Bu söz bir anda Şam'ın pazarının havasını değiştirmişti. Çünkü onlar ilk kez Mekke'den gelen bir insandan böyle bir söz duyuyorlardı. Putlara tapmayan ve onları kerih gören 22-23 yaşlarında, bilemediniz 25 yaşlarında bir delikanlının oradaki olgun tavırlarına şahit oluyorlardı. Yahudi tüccar hiçbir şey söylemedi. Koştu Meysere'nin yanına ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ondan sormaya başladı. En sonda da şu itirafı yaptı. Bu sıradan bir insan değil.
Bu insanda bir hususiyet var. Bu insanda bir mesaj var. Bu insan farklı bir insan. Evet, doğru söylüyordu. Daha o günlerden itibaren parmaklar onu göstermeye başlamıştı. İşte insanlığın kurtuluşuna sebep olacak olan zat bu. İşte rehber olacak bu. İşte sadakatin, fedakarlığın, imanın, ihlasın mürşidi olacak bu diye eller ve yüzler onu göstermeye başlamıştı. Meysere bu gördüklerini bir bir kaydediyordu. Bir başka tabloya daha şahit oldu Meysere. Baktı ki bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş bir ağacın kenarına hesaplar yapıyor. Ama ruh hali çok da iyi değil. Allah Resulü huzursuz, hesapları tekrar tekrar yapıyor, bir türlü işin içinden çıkamıyor. Meysere yanına yaklaştı ve onun sıkıntılı olma sebebini sordu. Dedi ki Allah Resulü, ey Meysere, biliyorsun ki ben oldukça hassasım hesap kitap işinde. Kervana ait bir bardak suyu bile kullanmamak için kendime özel bir kasa ihdas etmiştim. Ama nasıl yapmışsam ya kervandan bana ya da benden kervana ufacık bir para karışmış. Bundan dolayı da huzursuzum. Sen şahit ol ki şu anda kendi özel kasamın tamamını kervana devrederek bu sıkıntıdan kendimi kurtarmak istiyorum. Kervanın bir tek dirhemi bana geçeceğine benim 10 dirhemim kervana geçsin. Meysere bunu da duyunca ne yapacağını şaşırdı. Yıllardır Hatice'nin babası Hüveylid ile birlikte seferlere çıkar gelirdi. Onlar öldükten sonra kaç yıl Hatice'nin yanında başka isimlerle sefere gitti geldi. Ama bu rehber farklı idi. Bu kervanın başında duran zat hiç de diğerlerine benzemiyordu. Ve en son tablo dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye yakın bir yerde, Şam ile Mekke arasında Busra denen bir mevkide konakladı. Orada konakladığı zaman herkes farklı yerlere otururken Allah Resulü yaşlı bir çınar ağacının altına oturdu.
O çınar ağacını seyreden bir çift göz vardı uzaklarda. O manastırın rahibi Nastura idi. Allah Resulü niye o çınarı seçmişti biliyor musunuz? Çünkü yıllar önce amcası Ebu Talip ile birlikte Şam'a doğru giderken yine o ağacın altında oturmuş ve Rahip Bahira ile orada tanışmıştı. Aynı ağacı tercih etmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rahip Nastura uzaktan seyretti. O gencin farklı bir kimlikte olduğunu fark edince koşa koşa Meysere'nin yanına geldi ve Allah Resulü'nü ondan sordu. Kim bu zat dedi. Meysere dedi ki harem ehlinden bir genç, Abdullah'ın oğlu Muhammed, babası vefat etmiş, amcasının yanında büyüyen yetim Ebu Talib'in yeğeni Muhammed. Vallahi o sıradan birisi değil dedi. Şu ağacı görüyor musun? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın altında dinlendiği ağacı. İnanın ki o ağacın altında Nebi'den başka hiç kimse şimdiye kadar oturma şerefine nail olmadı. O şerefe bir kez daha Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nail olacaktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada istirahat ederken Rahip Nastura yanına geldi. Onunla tanıştı. En sonunda onun alnından öpme şerefine nail olarak yanından ayrıldı. Ve Meysere bu bütün bilgileri bir bir kaydederek kervanın içerisinde Hazreti Hatice'nin yanına döndü. Kervan Mekke'ye ulaştı. Hazreti Peygamber o gün için işvereni olan Hatice'nin yanına geldi ve hesabı ona devretti. Hazreti Hatice Allah Resulü'nden aldığı o hesaba, hesaptaki o hassasiyete adeta hayran olmuştu. İlk kez böyle bir ticaret yapıyordu ve ilk kez bu düzeyde bir kar ediyordu. Ama asıl karı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı daha da yakından tanıma bahtiyarlığına nail olmasıydı. Allah Resulü hesapları verip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tahsil etmiş olduğu ücreti ödeyip üzerine de bir kısım hediyeler verdikten sonra Meysere'yi yanına çağırdı. Gel ve bana anlat. O seferde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kimliğine dair ne tür bilgiler elde ettin, onu benimle paylaş. Meysere anlattıkça Hazreti Hatice'nin hayranlığı daha da artıyordu.
Ve Hazreti Hatice daha da fazla dayanamadan amcasının oğlu Varaka İbni Nevfel'in yanına koştu. Meysere'den aldığı bilgileri Bilge Varaka ile paylaştı. Varaka da duydukça aynen Hatice gibi heyecanlanıyor ve diyordu ki ey Hatice, eğer anlattıklarınız doğru ise vallahi beklenen nebinin hususiyetleri Muhammed'in ahlakında gizlidir. Bir peygamber bekleniyor Hicaz'ın yarımadasında ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o beklenen peygamberin hususiyetlerinin tamamını temsil ediyor, izhar ediyor. Hatice onu duyunca Varaka'nın yanından ayrıldı. Ellerini semaya kaldırdı ve dedi ki Ya Rabbi, eğer Muhammed beklenen son nebi ise ne olur beni ona yakın eyle. O duaya icabet edilmişti. Hatice'nin haberi yoktu duaya icabet edildiğinden. Ama o evlenmeme düşüncesini, artık bundan sonra benim yastığımı paylaşmayacak hiç kimse düşüncesini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam değiştirecekti. Çünkü o sandıkları kitleyen anahtarlar onun elindeydi. Gün gelecek, kader planında çizilmiş olan o programın gerçekleşmesi için Ebu Talib'in yetimi elindeki anahtarla Hatice'nin gönül sandığını açacak ve oraya girecekti. Şimdi herkes onu bekliyordu. İsterseniz dostlar kısa bir ara verelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim inşallah.